Hey! Ne işin var burada? Müdüre hanımın odasında ne yapıyorsun?
Beni müdür hanım çağırdı. Az önce tuvalete girdi ama ben de çıkmasını bekliyorum burada.
Zara, senin baban niçin gelmedi?
Babam Delhi'ye gitti. Çok önemli bir işi varmış. 10 gün içinde de dönecekmiş. Baba, ne oldu? Yoksa yine uçağımı kaçırdın.
Evet maalesef. Doğru. Yani yine uçağı kaçırdım ve sonra da yer bulamadım. Bütün uçaklar doluymuş. Baktım yapacak bir şey yok. Ben de Chennai'ye yapacağım seyahati iptal ettim.
Chennai mi?
Baba, bize Delhi'ye gideceğini söylememiş miydin?
Doğru ya. Yoğunluk yüzünden aklım karışmış. Müvekkilim beni arayıp Delhi'ye gel demişti ama benim aklımda nedense Chennai olarak kalmış. Havaalanına geç kalmış olmama da sebep buydu. Ben de her işte bir hayır vardır dedim ve doğruca buraya geldim.
Bayhan, eğer havaalanına gittiyseniz o kask ne için?
Havaalanına motosiklette gittiğim için, sonra doğruca buraya geldiğim için bırakacak yer bulamadım yani. Hem bu güvenliğimiz için çok önemli biliyorsunuz. O yüzden sınıfa onunla girdim ben de. Neyse onu boş verin hocam. Zara'nın sınıftaki durumu nasıl?
Dişini kıran çocuğu göster bana. Kimdi o? Sendin demek. Görüyorsunuz öğretmen hanım, bu kültürsüz, görgüsüz kız benim oğlumun dişini kırmış.
Ben Rehan Han. Mahkeme beni atadı. Zübeyir'in avukatı olarak.
Aa, bak hele. Ailesi daha şimdiden bir avukat tutmuş bile. Ama önemli değil. İstersen ben de gider bu şehrin en tanınmış avukatını tutarım. Ama buna hiç gerek kalmayacak. Ben ikisiyle de pekala başa çıkabilirim.
Şaziye Hanım, Rehan Bey Zara'nın babasıdır.
Demek öyle. Bu yaramaz kızın babası sensin. Babasının mahkemelerde suçluları kurtarmaya çalıştığını biliyoruz. Belli ki kızı da ondan pek aşağı kalmıyor. Eminim avukat bey itiraz edip kızının masum olduğunu söyler. Ama benim kanıtım var. Çocuğum dişini o kızın kırdığını söyledi bana. Bunu sen yaptın değil mi?
Gel bakayım.
Aa! Dişin mi kırıldı senin? Göster bakayım. Oo, dişini Zara mı kırdı peki? Şanslı çocuksun.
Ne? Dediğini duydunuz mu? Kızı oğlumun dişini kırdı ama onun bir alkış tutmadığı kaldı. Onun gibi kızları bu okulun kapısından içeri sokmamak gerek. Onu bu sınıftan çıkarın hemen.
Şaziye Hanım, izin verin lütfen. Niçin şanslı olduğunu biliyor musun? Çünkü diş perisi sadece dişi çıkan çocuklara gelir. Hediyeyle. Sana hediye getirecek. Zara'ya veya Kadir'e getirmeyecek. Sırf sana.
Sırf bana mı?
Hı hı. Nasıl olacağını da söyleyeyim mi? Bu akşam yatarken dişini yastığının altına yerleştirmeyi unutmayacaksın. Çünkü sabah uyandığında dişin gitmiş, puf, yerine hediye gelmiş olacak.
Yeter ama. Çocuğuma böyle saçma sapan şeyler öğretmeyin.
Sessiz ol anne. Şşş, diş perisini ürküteceksin. O zaman da bana hediyesini vermez. Ben onu istiyorum. Dişimi kırdığın için teşekkür ederim Zara.
Rica ederim.
Allah'ım. Babana çektiğin belli. Onun gibi Dunkov'sun. Gel benimle. Yürü. Gidiyoruz.
Alo Prakash. Bir ricam var. 5 yaşında bir çocuk için şöyle güzel bir hediye alsana. Sağ ol. Demek bugün yine yalan söyledin. Ne demiştim sana? Üstelik bana da yalan söyletmek zorunda kaldın.
Özür dilerim baba.
O senin sınıfından değil. Üstelik senden küçük.
Benim sınıfımdan.
Şimdi anladım. Demek o çocuk gelip sana sataştı. Sen de onu patakladın.
Hı hı.
Niçin yaptığını söyleyecek misin bana?
Tabii ki döverim baba. O aptal çocuk Kadir'i ağlattı çünkü. Beslenmesi neymiş de Kadir'inkinden daha iyiymiş. Çünkü onunkini annesi hazırlamış. O yüzden daha iyiymiş. Baktım Kadir ağlıyor. Yumruğumu sıkıp ağzının ortasına indirdim. Ve ona dedim ki bizim babamızın hazırladığı beslenme dünyanın en iyisidir. Öyle değil mi Kadir?
Evet.
<laughs>
Orası öyle. İyi beslenme hazırladığı doğru. Fakat bunu o çocuğu yumruklayamadan söyleyebilirdin. Bu son olsun, tamam mı? Artık kavga etmek yok. Unutmayın çocuklar, en ciddi sorunlar bile konuşarak çözülebilir. Alo?
Canım, neredesin? Ali adliyede seni bekliyor.
Hala yoldayım. Birazdan orada olurum.
Tamam canım.
Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.